Bir tane lider vardı, İngiltere lideri David Cameron. Ee, bizim izleyiciler, ben de farkında değildim ama bizim izleyiciler söyledi. David Cameron'la abi çok benzeşiyorsunuz diye. Bana benziyormuş. Ben de dikkat ettim. Evet. Daha sonra Facebook'ta da yedirmiştim insanlara onun gençlik halini. Benim gençlik halim diye bayağı da benzeşiyormuşuz. Umutluydum. Tipi bana benziyor, huyu da benzer adam olur diye ama maalesef olmadı. Türkiye ile dalga geçti o kibirli David Cameron. üç bin yılında falan A B'ye girer açıklaması vardı. Evet. Ve ne oldu? Sevgili izleyiciler gördünüz. İngiltere göremedi ve kendisi iktidarını kaybetti diyelim. Dolayısıyla böyle bir üzüntümüz var. Rabbimiz işte ne kadar büyük sevgili izleyiciler. O kibirlileri burnundan tutup nasıl da sürtüyor. Bunlardan bir tanesi David Cameron'dı. Diğeri de Fatih Terim'di. Şimdi meseleye Müslüman gözüyle bakın. Türkiye milli takımı olarak bakmayın. Öncelikle orucu yasaklamıştı o kibriyle. Burada ne dersem ben ne dersem o olur demişti Fatih Terim. Allah'lık taslamıştı, yasak koymuştu Allah'ın ibadetine. Sonra ne oldu? Hani huzur İslam'da ya, milli takım kampında huzur olmadığını hepimiz öğrendik. Huzur yoktu. Maçlar başladı. Hırvatistan maçında direkler kurtardı bizi biliyorsunuz. Adeta Rabbimiz o Hırvat oyuncuların ayaklarında pranga bağladı ve farkı önledi. İspanya maçında da dokuz on yerdik. İspanyollara vicdan nasip etti Allah da oynamadılar. üç sıfırda bıraktılar. Ben bunları şunu şuna yormuştum. Rabbimiz herhalde Türkiye'nin, hani bu ümmetin umudu Türkiye'nin rezil olmasını istemiyor diye yormuştum ama meğer o büyük Rabbimizin başka bir planı varmış. Daha sonra onca eleştiriler, hani şu katlanamadıkları eleştiriler var ya, milyon dolarları götürürken iyi de eleştiri olunca hani sıkılıp bunu aldılar ya camdan kalpliler. Oynamaya başladılar, lütfettiler onca eleştiriden sonra bakın o maçta iki sıfır bitti. Ve biz başkalarının eline kaldık. Yani Fatih Terim'in işi Allah'a kaldı. Önce Portekiz maçı bir sıfır, bir bir, iki bir, iki iki, üç iki, üç üç. Bakın işte Rabbimiz Fatih Terim'de nasıl dalga geçti. Hemen ardından diğer maçlarda seksen beşinci dakikalara kadar Rabbimiz Fatih Terim'i böyle tuttu. İşte son dakikalarda da onun da burnunu yere sürttü. İşte böyle büyük bir Rabbimiz var sevgili izleyiciler.